Ay Allah'ım çok şükür kızımızı bize bağışladı ya Rabbim.
Allah'ım. Ölüyorduk.
Bağışladı ya.
Ölüyorduk. Ölüyorduk. Az önce biz ne yaşadık ya? Ya o kurşun birimize denk gelseydi, birimiz ya bir şey olsaydı biz...
An meselesi ya.
İyiyiz değil mi? Kolun nasıl kolun?
Zeynep Hanım.
Biraz ağır.
Ateş eden şahsın yönü ne taraftaydı?
Vallahi biz dış kapıdaydık. Yolun hemen aşağısından geldi motosiklet. Bize doğru silah tuttu. Ama aşağıdan geldi.
Kaç kişilerdi?
Yani inanın ben o motosikletten başka hiç kimseyi görmedim. Gerçi bakmadım da arkalarına araba var mı, motor var mı diye ama bilmiyorum.
Plakayı görebildiniz mi?
Plakayı da görmedik. İşte ben plakaya bakmayı akıl edemedim. Annemlere bir şey oldu zannettim. Çok dikkatli bakamadım.
Gayet normal Zeynep Hanım. Sizi anlıyorum. Korkacak bir durum yok. Gereken neyse yapılacak. Sakin olun. İsmail. Atış tarafından kovan araması yapılsın.
Tamamdır amirim.
Zeynep Hanım, kapıda herhangi bir zorlama var mı? İçeriye girmeye çalışan herhangi birisi olmuş mu?
Biz kendimizce öyle kontrol ettik ama öyle bir şeye rastlamadık. Bilmiyorum.
Peki. Kapıdan bir parmak izi alalım arkadaşlar. Net olalım. Peki daha önceden böyle komşularınızla bir husumetiniz var mıydı?
Yok, biz daha bugün taşınıyorduk eve. Yani hiçbir komşumuz falan yok tanıdığımız, bildiğimiz.
Zeynep Hanım, düşmanınız ya da bunu yapabileceğine inandığınız herhangi birileri var mı? Zeynep Hanım, bakın aklınızda birisi varsa korumayın.
Benim kimseyi koruduğum falan yok. Lütfen işinizi yapın. Bizim tek kılavuzumuz sizsiniz şu anda.
Anlamıyorum ya. Ben şimdi bugüne kadar bize dedin ki susun oturun. Oturduk oturduğumuz yerde. Ama bu adam dışarı çıkar çıkmaz bizim kapımızın önünde silahlar patladı. Sen bunun farkında değil misin kızım hala? Yani sen hala neyi savunuyorsun?
Anne benim bir şey savunduğum falan yok. Mehdi'nin yaptığını bilmiyoruz. Ayrıca benim Mehdi'yle geçmiş anılarımdan başka hiçbir işim yok, olamaz da.
Ya bu adamın seninle işi var ama. Bu adamın seninle derdi var. Senin onunla olmamış ne yazar?
Anneciğim hukuk diye bir şey var. Ben bunun okulunu okudum. Polis şu anda araştırmasını yapıyor. Kovanın sahibini bulacak, tamam mı? Suçlunun kim olduğunu öğrendikten sonra da ben kendi ellerimle teslim edeceğim adalete onu. Ama şu anda Mehdi'nin yaptığını bilmiyoruz. Ya şimdi polisler gidip Mehdi Bey sizden şüpheleniyoruz, sizi gözaltına alacağız dese sizce doğru olan bu mu ya?
Ya bu adam niye şüpheli peki? Bu adam niye şüpheli? Bu adam seni arabaya attı, kaçırdı. Bu adam o yüzden şüpheli Zeynep.
Bakın Mehdi şu anda çıktı. Şartlı tahliyesi var. Evinde bebeği var, ailesi var. Bu süreçte Mehdi'nin ailesinin ne kadar üzüldüğünü Mehdi çok iyi biliyor. Ya kendini tekrar riske atar mı? Ayrıca elimizde Mehdi'nin yaptığına dair bir kanıt yok.
Kanıt, hala kanıt diyor ya.
Kanıt mı kızım? Bize silah doğrultacak bir düşmanımız mı var Zeynep?
Ya bu adam seni, beni, bizi korkutmak için bunu yaptıysa kızım.
Evet çünkü daha önce Mehdi biliyorsun bu.
Ya ben gerçekten size laf anlatmaktan çok yoruldum. Eğer Mehdi suçluysa cezasını çekecek. Tamam mı?
Amirim boş kovanları bulduk. Ekipler hazır.
Tamam, toparlanın gidiyoruz. Zeynep Hanım, gelişmeleri emniyetten takip edebilirsiniz.
Tamam, çok teşekkürler. Ben zaten emniyete mutlaka uğrayacağım. İyi görevler.
Efendim Nermin Hanım.
Barış. Barış. Ya çok kötü bir şey oldu. Barış, biz bu yeni eve giriyorduk ve işte bir anda sokakta silahlar patladı. Ne yapacağımızı bilemedik. Yani nasıl olduğunu da anlamadık.
Nermin Hanım ne diyorsunuz ya? Siz iyi misiniz Zeynep?
Ya biz iyiyiz. İyiyiz de... Yani korktuk tabii, anlamadık ne olduğunu. İyi, Zeynep de iyi. İyiyiz. Yani kimi arayacağım bilemedim ama sen geldin.
Ya olur mu öyle şey ya? Tabii ki beni arayacaksınız. Ben geliyorum şimdi. Siz eve girin, kapıyı, pencereyi kapatın, tamam mı? Geliyorum ben.
Barış, Barış ne oldu? Nereye?
Abla anlatacağım şimdi, acelem var. Anlatacağım.
He, aynen öyle oldu he.
Nuh, atla gidiyoruz hadi.
Barış Bey?
Anlatacağım yolda, atla hadi. Çabuk.
Giymişsin kızım, hayırdır?
Emniyete bir de savcılığa uğrayacağım.
Tek başına mı? Hayatta olmaz. Gözünü seveyim kızım, ne olursun tek başına gitme bak. Barış'ı arayalım. Ya da ne bileyim Nuh'u arayalım. Başında bir erkek olsun evladım.
Anneciğim başımda bir erkek olsun diye beni evlendirdiniz. Şimdi o adamdan şüpheleniyorsunuz. Bak ben öyle kıyıda köşede oturup kurtarıcımı bekleyemem anne, lütfen.
Kızım bak biz senin için çok korkuyoruz. Anayız biz. Sen de bizi anla be yavrum.
Anlıyorum. Size bir şey olsaydı ben ne yapardım? Lütfen, lütfen zaten aklım karışık. İyice karıştırmayın benim aklımı. Ben en doğrusu olsun diye uğraşıyorum. Lütfen.
Zeynep, çok korkuyorum ben ya. Çok korkuyorum kızım. Çok korkuyorum.
Tamam.
Of, kızım benim.
Ne?
Açma. Açma kapıyı, açma, açma, sakın açma. Nermin kilitledin değil mi kapıyı içeriden?
Kitlemedim. Kitlemedim ama.
Tamam. Ha, bir sakin olun ya. Kim o?
Biziz, biziz.
Nermin Hanım, Zeynep. İyi misiniz?
İyi misin? Hı?
İyiyim, iyiyiz.
İyi misiniz?
Neyse.
Ya Zeynep aşk olsun ya. Vallahi aşk olsun. Yani başınıza böyle bir şey geliyor. Aramayı bırak. Meşgule veriyorsun. Nermin Hanım aramasa benim haberim olmayacak.
Anne.
Ya çaresiz kaldım. Ne yapayım kızım?
Ya yok yok. Bundan sonrasını bana bırakıyorsun.
Barış.
Koruma mı tutulacak?
Zeynep, gerçekten ben de Barış Bey'i almaya gitmesem hiç benim de haberim olmayacak.
Kamera mı takılacak? Bana bırakacaksın.
Yani aşk olsun ya.
Ya nelerle uğraştık, hiç fırsatımız olmadı ki. Barış lütfen.
Ama siz iyi misiniz?
Barış ne yapıyorsun?
Ne lütfeni ya?
Lütfen. Bak anlıyorum konuyla ilgili hassasiyetini, yanımızda olmaya çalışıyorsun. Ama lütfen. Artık hayatımla ilgili hiç kimse karar vermesin rica ediyorum. Barış bu sadece seninle ilgili değil. Herkes için söylüyorum. Gerçekten ben artık böyle şeyler yaşamak istemiyorum. Rahatsız oluyorum bundan.
Zeynep gündüz vakti 3 tane kadının üzerine silah sıkılıyor. Herif manyak çıktığı gibi sizi rahatsız etmek için adam gönderiyor. Ben seni anlıyorum, anlamıyor değilim. Ama sen o adam ne yapıyor, bu manyak ne yapıyor demiyorsun da Barış beni anlamıyorsun mu diyorsun sen?
Ya ben bunu mu demeye çalışıyorum Barış? Lütfen ya, yeter artık ya. Lütfen. Ne çok şey biliyorsunuz benim hayatımla ilgili ya. Benimle ilgili ne kadar çok karar verebiliyorsunuz. Bir anda evlere kapatılıyorum, korumalar tutuluyor. Beni şu anda neyden koruyorsunuz biliyor musunuz? Haberiniz bile yok. Ya delireceğim artık, karışmayın bana ya. Ya tamam bu bardağı taşıran bir olay oldu, bunu anlayabiliyorum. Öfkenizi de anlıyorum. Barış bak sen avukatsın. Şu anda kafandan makul şüpheler uyduruyorsun. Yapmayın lütfen, delireceğim artık. Rahatsız oluyorum diyorum. Siz de lütfen hiçbir şey yokken ortalığı velveleye vermeyin. Ben şimdi çıkıyorum tek başıma.
Bak ya, bak bu hep böyle işte. Ben böyle tek başıma yaparım, tek başıma korurum kendimi diye diye bu bizi mahvetti böyle ya.
Hemen getiriyorum dosyayı.
Avukat! Sokak ne der biliyor musun? İstiyorsan gel sana onu...
Mehdi, Mehdi lütfen.
Arkadaşlar. Emniyetteyiz.
Lütfen Mehdi, ne yapıyorsunuz şu anda? Lütfen. Yapma. İstediğiniz dosya iş akdini 4 ay önce sonlandırmışlar.
Barış Bey, bu da açılan sigorta davasının dökümü.
Tamam. Tamam, ellerinize sağlık, çıkabilirsiniz.
Teşekkürler.
Barış, konuşabilir miyiz biraz?
Şimdi değil ya Zeynep. İşimize bakalım önce.
Başın mı ağrıyor? İlaç falan getirmemi ister misin?
Yok yok, geçer şimdi. Sen Ceren'e söyler misin bir kahve getirsin bana?
Tabii hemen. Barış Bey bir kahve ister. Ben masama gidiyorum.
Tamam, ben geliyorum.
Efendim anneciğim. Anneciğim bir sen arıyorsun, bir Sakine annem arıyor. Vallahi çalışamıyorum, tamam. Haber vereceğim rapor gelince, tamam. Tamam anneciğim, merak etme. Tamam. Tamam anneciğim, çağırırım. Öpüyorum çok.
Vallahi benim bir şikayetim yok. Karalar bağlamıyorum. Hatta ben senin yanında kendimi çok iyi hissediyorum. Zeynep, biz birbirimize dürüst olduğumuz sürece kimse bize zarar veremez ki.
Bize derken?
Sen, ben artık bize biz demek istiyorum.
Barış. Barış ne oldu? Yani eğer seni incittiysem özür dilerim.
Yok, yok. Özürlük bir şey yok ya.
Olmuş ama bir şey işte. Anladım ben.
Zeynep, sen yorgunsun biliyorum ama ben de yorgunum ya. Yani kocaman insanlarız. Öyle kasıtlı bir şey yapmıyorum da sözüm yok. Bir sözüm yok yani.
Olmuş işte bir şey. Ben bunu görmezden gelmeyeceğim. Mehdi'yi durdurdum diye yapıyorsun bunu. Biliyorum.
Zeynep, sen benim seni anlamadığımı zannediyorsun da ben de çocuk olmadan büyüdüm. Yani ama hiçbir şey o herifi savunman kadar koymuyor bana. Vallahi.
Barış ben kimi savunuyorum Allah aşkına? Benim Mehdi'yi savunduğum falan yok. Eğer ben araya girmeseydim kavga edecektiniz. Ne yapsaydım? Hiçbir şey yapmasa mıydım?
Mehdi kim Allah aşkına Zeynep? Ya ben niye kavga edeyim ki onunla? Sen olmasan 100 metre yanıma yaklaşamaz o benim. De konu bu değil zaten. Konu sen tehlikedesin ve bunun farkında ol lütfen. Tek istediğim bu. Benim sana tek tavsiyem Nuh birkaç gün benimle değil de seninle takılsın. Bu kadar ya.
Tamam. Söz veriyorum, düşüneceğim bunu. Tamam.
Tamam, bu kadar.
Barış. Haklısın. Seni çok iyi anlıyorum ama sana dediğim gibi hayatımla ilgili birileri karar verdiğinde artık buna sabrım kalmadı. Taşıyorum işte, patlıyorum böyle. Ne yapacağımı bilemiyorum ama Mehdi'yi korudum, savundum diye asla pişman değilim. Ama Mehdi çıktığı için eğer benim ailem riske girerse gerçekten bundan korkuyorum. Yani bu sorumluluk duygusu yüzünden ne yapacağımı bilemiyorum. Şaşırdım işte. Sen de anla beni ne olur.
Zeynep, senin elinde olan var, olmayan var. Keşke ya, keşke ya Rabbim özel bir gücüm olsa senin o güzel aklının içine girsem de her şey senin suçun Zeynep. Her şey senin yüzünden oluyor diyen Zeynep, o sesi keşke boğabilsem ben ya. Keşke ben sana iyi gelebilsem ya.
Geliyorsun Barış, bana çok iyi geliyorsun. Bir sürü insan konuşuyor çevremde ama ben bir tek seni duyuyorum. Sadece senin söylediğin şeyi yapmaya gayret ediyorum. İyi ki varsın, bana çok iyi geliyorsun.
Hep de var olacağım. Gerçekten.
O zaman Nermin annem akşam yemeğe davet etti seni de. Ali Rıza Bey de geliyor. Gelir misin?
Sen?
Ben de orada olacağım. Ama bence sen de gel, kaçırma. Aksiyonlu bir gece olur. Nasıl olsa alıştık. Ne bileyim kapıya böyle silahlı adamlar falan da dadanır. Böyle birkaç el ateş ederler. Akşam yemeği için iyi bir plan değil mi?
Civciv.
<laughs> Evet, gel bence. Teşekkür ederim.
Çok garip değil mi? Yani her şey yolunda giderken bir terslik oluyor. Ben de şimdi dedim ki hayatımda her şey çok doğru, çok güzel gidiyor. Yine bir olay oldu. Acaba ben belayı kendime mi çekiyorum? Ha?
Ya hayat işte Zeynep. Girdap gibi bazen her şey üst üste geliyor. Üst üste gelen şeyler de kötüyse diyorsun ki lanet olsun bu ne biçim hayat. Ama dikkat et mesela üst üste gelen şeyler iyiyse hiç dikkat etmiyorsun, dönüp bakmıyorsun. Hayat.
Ne güzel söyledin. Yani hayatta güzel şeyler olduğunda onun kıymetini bilmiyoruz, fark etmiyoruz bile. Gerçi benim hayatımdaki seçimleri pek benim yaptığım söylenemez ama.
Ben biraz önce söylediğim şeyi senin hayatına dair söylemedim bu arada.
Yo biliyorum. Peki Emine'nin söylediği şey hakkında ne düşünüyorsun?
Ekrem Bey meselesi.
Evet. Yani Ekrem babamın bir şey yapma ihtimali benim Mehdi'nin bir şey yapma ihtimalinden daha çok korkutur. Nermin annem perişan olur. Garip gelecek belki ama bu olayı Mehdi'nin yapmasını tercih ederim biliyor musun? Çünkü o bildiğim kötü.
Sen iyi bir şey dedin herhalde. Öyle mi?
Çok güzel bir tiyatro oyunu vardı ya hani güzel şeyler bizim tarafta diye.
İzledim.
Güzel şeyler bizim tarafa da uğrar mı sence?
Ben buna inanırım. Gerisi de hayat. Bir de çok güzelsin.
Bunu yapma.
Yedik.
Abi bir çay daha.
Diyor.
Nasıl?
Yok ya, sağ olun ya.
Kaçalım mı dayım?
Kaçalım artık ya.
Hadi.
Bir çay daha içerdiniz ya.
Yok yok, içmeyelim içmeyelim artık, yedik içtik yeterince ya.
Hadi kaçalım gerçekten Savaş evde.
Bir şey olursa telefon edin, gözünüzü seveyim ya.
Ay vallahi.
Gerçi Nuh oğlum burada, hani gözümüz arkada değildi.
Tabii abi tabii ne demek.
Aman gözünüz niye arkada kalıyor canım? Bu yaşımıza kadar bize erkek mi baktı? Biz kendi çaremize bakarız, merak etmeyin. Keder etmeyin kendinize.
Yok, estağfurullah, onun için söylemedim Sultan Hanımcığım.
Bak bak.
Yani şey için söyledim, yani düne kadar yoktu ama bugün <laughs> var artık işte. Hem ben başınızda öyle dikilen bir erkek değil de... Hani ben yalnız da size yarenlik edecek biri olarak dedim bunu.
Yemin ederim flörtün dibine vurdu ya.
Sen Sultan ablaya bir iki kadeh bir şey ver bak neler yapıyor.
Ellerinize sağlık tekrardan. Çok sağ olun. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Yine gelin, yine buyurun.
Bana mı diyorsun?
Ya
Çok teşekkür ederiz vallahi.
Nuh, biliyorsun Zeynep aratmayacak bir şey olursa ama sen dinleme, tamam mı? Ara beni.
Tamam merak etmeyin, ben uyumayacağım zaten.
Tamam, aklım kalmasın.
Tabii tabii.
Nuh evladım ya. La ben telefon elimde olacak ha, bir aksilik olursa.
Tamam.
Zaten bu gece de hiç uyumam ben galiba.
Yok canım, uyuyun merak etmeyin bizi ya. Şimdi Savaş Bey oğlum sizi merak eder. Hoşça kalın.
İyi, sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi bay bay.
Yine gelin.
Hadi kurban oldum. Hadi kendinize iyi bakın.
Yine buyurun. Kapatabilirsin artık.
Gülecek ne var gülüyorsunuz? Allah sizi kahretsin. Çekin gidin başımda ya. Bir gidin ya. Kikir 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 kikir.
Ya ben aşağıda biraz dinleneceğim. Merak etmeyin, hiç uyumayacağım. <laughs> Bir şey olursa seslenin.
Ya Allah. Ya Allah seni kahretsin ya. Ah ah şu evin güzeline bakar mısın? Parıl parıl. Aman dertten tadını çıkaramadık.
Niye çıkaramadık canım?
Ya niye?
Ne istiyorsan söyle yapalım.
Şöyle şu sizin.
Çok teşekkür ederim.
Bu da sizin. Afiyet olsun.
Sağ ol. Nasıl dinlenebildin misin?
Yani ben <sighs> annemleri iyi etmeye çalışırken durumu idare etmek için o kadar sıkmışım ki kendimi. Sabah uyandığımda çok yorgun uyandım. Yani göründüğünden daha büyük bir şey yaşadık.
Çok da haklısın. Ya dün evet yorucu bir gündü. Kötü bir gündü. Ben de hiç bu konuyu açasım yok benim de ama.
Lütfen anlatabilirsin. Sonuçta biz birbirimizi tanıyoruz artık. Yabancı değiliz.
Zeynep bak dün Mehdi büyük bir şey yaptı gerçekten. Belki birimizden birinin hayatını kurtardı hatta. Ama bu iş böyle çözülmez. Böyle Mehdi'nin adamlarıyla, orman kanunlarıyla falan çözülecek iş değil bu. Bizim o adamı bulmamız, adalete teslim etmemiz gerekiyor. Senin de buna inanıyor olman gerekiyor.
Ben aksini düşünmüyorum ki Barış. O adamı adalete teslim etsek ne değişecek ki? Gerçek fail o ülke senin, bu ülke benim sefasını sürecek. Tamam sen ben ona yabancıyız belki ama kaç yıllık karısına yaptı bunu. Benim aklım almıyor gerçekten. Ben bu adamla aynı evde yaşadım. Baba dedim ya. Şimdi gerçek yüzünü kabullenmek gerçekten çok zor olacak. Nermin annemi düşünemiyorum bile. Zaten kaldıramayacak bunu, ben biliyorum.
Ne diyorsun sen yani? Bırakalım Mehdi kendi yöntemleriyle çözsün, o adamı kendi yakalasın. Bunu mu söylüyorsun? Ya senin dünden sonra ona bir bakışın pozitif anlamda değişti mi? Bana mı öyle geliyor?
Ben bu şekilde adalet arayalım demiyorum Barış sana. Ayrıca düşündüğün gibi değil. Sonuçta Mehdi ne olursa olsun çok cesurca bir hareket yaptı. Hepimizin önüne atladı, kendi canını tehlikeye attı.
Hı.
Ya Ali olmuş, Ahmet olmuş, Mehmet olmuş, Mehdi olmuş ne fark eder ki? Burada öyle cesurca bir hareket var ki insan ne hissedeceğini şaşırıyor gerçekten. Ama bu demek değil ki Mehdi'ye karşı duyguların pozitif yönde değişti. Yani sen bu pozitif kelimesini kullanırken altında gerçekten ne aradığını çok iyi biliyorum. Ama düşündüğün gibi değil. Lütfen altında başka bir şey arama. Bu çok insani bir duygu.
Ya söylemesi kolay. Söylemesi kolay da aklım almıyor işte.
Ben senin aklını çok seviyorum ama biliyor musun?
Ne zamandan beri?
Seni ilk gördüğüm andan beri diyebilirim.
İlk gördüğün andan.
Evet öyle garipseme. Sonuçta insanlar bilim adamlarının aklını da çok seviyor. Çok pardon. Efendim anne. Evet. Ay tamam. Tamam olur. Ben Yeniköy'deyim zaten. Tamam trafik yok merak etme. Tamam orada görüşürüz. Biliyorum. Bay bay.
Ne oldu?
Nermin annem ya. Gelsene yanıma konuşalım dedi. Şimdi bu aralar canım fazla sıkkın da yanında olmam gerekiyor. Gitsem sana ayıp olur mu?
Ayıp olmaz da. Hadi bırakayım ben seni.
Ha yok yok hiç gerek yok. Ben taksiyle hemen giderim. Zaten Arnavutköy'de. Konuşuruz o zaman sonra.
Sana da hoşça kal Zeynep. Efendim dayı?
Barış'ım ne ettin ya? La bugün sen çalışmaymışsın. He? Ben diyorum ki ya akşam şöyle bir yere gidelim, oturalım, bir şeyler yiyelim, içelim. He, ne dersin?
İyi olur da iyi olur. Vallahi benim de ihtiyacım var.
Tamam o zaman. Akşama görüşürüz. He.
Ben öyle hemen apar topar hayatından çık git demiyorum. Ama doğru zamanda lütfen işi bırak. Ben senin için güzel bir referans mektubu falan ne gerekirse yazarım. Hatta bir senelik maaşını peşin de öderim. Ama ne olursun kardeşimin yolundan da canından da etme.
Sabah Nermin Hanım'a söylemiştim ama senden yanıt gelmedi. Benim için oldukça önemli bir buluşma için seni bekliyor olacağım. Ne olacaksa olsun artık.
Senin derdin belirsizlik ya. Aslında bunda da bir şey yok ha. Gideceksin diyeceksin ki la al bu benim sevgim. İster başının üstüne koy, ister fırlat at ya. E ne olacaksa olacak ya. Her şey olacağına varır.
Gelmeyeceksin sandım ha.
Olur mu öyle şey?
Nasıl, sevdin mi burayı?
Evet, çok çok güzel.
Ya Zeynep işte zaman zaman senin ilginin dağıldığını, enerjinin benden başka bir tarafa gittiğini ya biliyorum. Bunu anlamak için alim olmaya gerek yok.
Barış çok yoğun bir gündü bugün. Hani...
Yok yok yok, hiç açıklama bekler bir yerden söylemedim bunu. Yani günün sonunda içimizi biliyoruz, ne yaşadığımızı biliyoruz. Ben de tam bu yüzden buradayım aslında şu anda. Sana bunu getirdim.
Bu ne? Ne? Barış.
Ne kadar miniksin.
Nasıl, sevdin mi dosyayı?
<laughs> Yani dosya zor bir dosya. Çok sevdim. Çok sevdim. Sen toplantı yapacağız deyince böyle sıkıcı adamlarla uzun uzun bir şeyler tartışacağız sanmıştım ama çok sevdim. Ne kadar miniciksin.
Ya işte her ikisi de aslında. İş arkadaşım Barış'tan sevgilin olana doğru. Ama tabii o tabloda bir tane Barış eksikti. O yüzden ben de sana bunu getirdim.
Keşke böyle bir kutuya insanların hayallerini, sevinçlerini, hayal kırıklıklarını, mutluluklarını sığdırabilsek ve insanlar birbirini böyle bunlarla tanısa, anlayabilse. Ne kadar güzel olur.
Zeynep izin ver dünyayı daha iyi bir yer yapayım senin için.
Burada gerçekten piyano mu çalıyorsun?
Evlensene benimle.